Allah adına yemin ederim ki kabul olmayan dua yoktur. Allahu Teala dualarınızı ya anında kabul eder, ya erteler, sizin için daha hayırlı, daha münasip bir zamanda kabul eder. Ya da ahiretinize saklar ve hayra tebdil eder ve size ihsanda bulunur, o şekilde kabul eder. O halde kabul olmayan dua yoktur. Bizler de Rabbimize çokça dua edelim ki dua kulluk makamıdır, ubudiyeti bilme makamıdır, Allah'ı hissetme makamıdır, Allah'la tekellüm etme makamıdır ve acziyetini Rabbine arz etme durumudur. Duanız olmasaydı ne kıymetiniz olurdu diyen Rabbinizin duayla size değer biçtiği makamdır dua. O halde çokça dua ediniz kardeşlerim.